Esselamu Aleyküm. Bugünlerde bu virüs ile hastalıkla ilgili imtihanımızda çok söylenen fakat kanaatimce düzeltilmesi gerektiğini düşündüğüm bir cümle var. O da şu: elimizden gelen gayreti gösterelim, ondan sonra dua da edelim. Evet, duayı ihmal etmeyelim ancak elimizden gelen gayreti de göstermeliyiz. Tedbirlerimizi güzel almalıyız. Bu cümlede doğrular var. Çok önemli hakikatler de bu cümlenin içinde. Fakat bir tarafında problem var gibi. Nedir o? O da şu: elimizden gelen gayreti göstermek de duadır. O da fiili duadır. Yani ilaç kullanmak, e, selahiyetli makamların tedbirlerine riayet etmek, hasta olabileceğimiz ortamlardan uzak kalmak, evimizde daha çok kalmak. Bütün bunların aynı zamanda dua olduğunu, fiili dua olduğunu düşünmeliyiz. Demek ki yaptığımız bütün faaliyetler aslında dua faaliyetidir. Biz bizi korumasını Cenab-ı Hak'tan bekliyoruz. İnsandan, ilaçtan, sebepten bizi korumasını asla bekleyemeyiz. Zaten ilaç, insan, sebepler bizi koruyamaz. İnsanın hayatının korunması ve devamı mucizedir ve kainatın tamamı emrinde olmayan insanı, hiçbir canlıyı, virüsü de insanı da bir an yaşatamaz. O bakımdan dua çeşitlerini bu vesileyle öğrenmeliyiz. Zaman zaman misal olarak arz ediyorum. Mesela çiftçinin toprağa tohum atması da duadır. Sabah evinden çıkarken veya akşam tarlasından evine dönerken ellerini açıp Ya Rabbi rızkımı genişlet, rızkımı bereketlendir diye dua etmesi de duadır. Biri dille dua, diğeri fiili dua. Tohumun toprağa atılması da dua. Çünkü o tohumun açılması için kainatın bütün çivilerinin, çarklarının, civatalarının çalıştırılması lazım. Buna çiftçinin veya herhangi bir insanın, herhangi bir sebebin gücü yetmez. Tohum atmayı toprağa dua kabul etmeyen, sanki tohum atan şahıs veya toprak o tohumu açmış gibi iddiada bulunmuş olur. Bu çok tehlikeli. Bu manevi tehlikeye düşmemek için dikkatli bir dil kullanalım. Değerli bir arkadaşımın ifade ettiği gibi yemekten sonra dua yapıyoruz. Sünnet-i seniyye riayet ederek dua ediyoruz. Sonsuz nimetleri Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiğini hatırlıyoruz. Çok güzel. Ya yemek yemek? Yemek yemek de aslında fiili duadır. Biz enerjiyi, gücü, kuvveti yediğimiz sebzeden, meyveden, ıspanaktan, maydanozdan beklemiyoruz. Onları her mevsimde Cenab-ı Hakk'ın önümüze dizdiği ve gönderdiği o sebzeleri, meyveleri uygun bir şekilde yeterli miktarda yiyerek Ya Rabbi enerjiyi, gücü, kuvveti, hayatımızın devamını ancak senden bekliyoruz manasında, mahiyetinde yemek yerken de dua ediyoruz. Şimdi diyebilirsiniz ki Elimizden gelen tedbirleri almanın dua olduğunu bilmesek ne olur? Onun bize ait bir işlem olduğunu zannetsek, o konuda neticeyi de bizim tanzim ettiğimizi zannetsek ne olur? Çok tehlikeli. O zaman işte insan virüsü yendik, hastalığı yendik demeye başlar. Virüs veya hastalık tehlikesi kaldırıldığında Allah'a şükretmek de aklına gelmez. Halbuki virüsü yenmek için mevsimleri değiştirmek lazım. Soğuktan sıcağa, sıcaktan soğuğa, nem ve rutubet oranları derken dünyanın güneşle münasebetine, kainatla hassas alakasına kadar her şeye hükmedemeyen virüsü mağlup edemez. Mümkün değil. Biz bütün tedbirleri, selahiyetli makamların, yetkili makamların aldığı bütün tedbirleri en güzel şekilde tatbik etmeye çalışırken de Ya Rabbi bizi, ülkemizi, alemi, İslam'ı ve insanlığı muhafaza eyle diye dua etmiş oluyoruz. Yani fiili dua çok önemlidir. Fidan dikmek de duadır. Fidan diktikten sonra Ya Rabbi bu fidanın açılmasını, meyveler vermesini senden bekliyorum demek de duadır. Onun gibi yaptığımız bütün işlerin Allah'a niyaz etmek, ona yalvarmak mahiyetinde olduğunu bilelim ki neticeye kavuşunca şükredelim ve kendimizi şımartacak, yanlış adımlar atmaya sevk edecek hatalı davranıştan veya sözlerden sakınalım. Demek ki duanın çeşitleri var. Bu vesileyle hatırlayalım. Dille yapılan dua, kalple yapılan dua nasıl Allah'a yalvarmak anlamındadır. Fiili dua, ilaç kullanmak, çift sürmek, alınan sağlığı korumak için alınan tedbirlere riayet etmek, o da duadır. Neticeleri Allah'tan bekliyoruz. Neticeleri Allah'tan biliyoruz ve neticede Allah'a minnettar oluyoruz ve ona şükrediyoruz, şükrediyoruz, ona şükretmeliyiz. Esselamu Aleyküm.